Selamlar değerli dostlar. Klavyede otomatik doldurmayı nasıl kapatabiliriz? Bunu göstereceğim. Mesaj yazarken eğer mesajlarınız otomatik olarak dolduruluyorsa bunu nasıl kapatabiliriz? Bunu göstereceğim. İlk olarak telefonumda ayarlarımı açacağım ve burada arama kısmına tıkladığımda şu anda klavyem açıldı. Klavyedeyken soldaki dosya kısmına tıklayacağım ve burada gördüğünüz gibi klavye ayarları var. En altta diğer kısmı bulunuyor. Buradan diğer kısmına tıklayacağım ve burada klavye ayarlarına geldik. Burada giriş kısmına geleceğim ve burada gördüğünüz gibi genel olarak bir sürü ayarlar var. Burada altta öncelikle otomatik düzeltme, boşluk tuşu ve noktalama işaretleri yanlış yazılan kelimeleri otomatikman düzeltir diyor. Bunu kapatacağım. Daha sonra sizler isterseniz düzeltme önerilerini göster diyor. Dilerseniz bunları da kapatabilirsiniz. Aşağıda otomatik olarak büyük harf var. Bunu da kapatabilirsiniz. Burada sizler otomatik düzeltmeyi ve düzeltme önerilerini gösteri kapatırsanız herhangi bir şekilde yazdığınız kelimeyi size önermez ve aynı zamanda otomatik olarak da düzeltmez. Burada eğer size düzeltme önerileri kalsın diyorsanız düzeltme önerilerinde sizler bir kelime yazdığınızda daha önceden o kelimeyi kullandıysanız otomatik olarak size onu öneriyor. Tıkladığınız anda direkt mesaj yazabiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi sizler kapatabilirsiniz. Burada dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde klavyede otomatik düzeltmeyi kapatmış oluyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bize destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bize destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlar kısmında belirtseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.